Günaydın. Hava çok güzel. Haberlere bakıyorduk. Şu kızcağız hayatını kaybetmiş. Gerçekten çok üzüldüm. Tarçın Bey dışarıda. Biz Efe ile dişçiye gideceğiz. Dişçi randevumuz var. Levent dışarıda. Bugün herkes evde ama yoğun bir gün olacak. Bu arada cam çatlamıştı. Camcı çağırdık. Bugün cam takılacak. Nasıl çatladığını sormayın. Valla ben de bilmiyorum çatladı. Tarçın'a mama verdim. Şimdi yavaş yavaş çıkalım bakalım, işlerimizi halledelim. Gelince kısır yapacağım. Akşam iftara davetliyim. Orada şu cam takılır. Bir de benim dün arabamı aldılar bakım için. Onlar başka bir araba verdiler bana. Arabam bitmiş, getirip onu bırakacaklar. Bana verdikleri arabayı alacaklar. Yani böyle sürekli bir sirkülasyon var bugün. Efe! Efe hadi gidelim. Gel hadi oğlum. Eve geldim, hemen kısırımı yaptım. Bayağı bir kısır <laughs> yapmışım yalnız, fazla yapmışım. Sosunu yaptım, yeşilini yaptım. Bunları en son atacağım giderken. Hava çok güzel bu arada. Karavanımızı getirmişler. Şunları da Levent verdi şimdi bana da. Buraya üye olmuş. Her ay bu dergi geliyor. Kamp yerleri hakkında falan bilgi oluyor genelde. Bir de bazı kamp yerlerine indirimli girebiliyorsunuz buraya üye olduğunuz zaman. Bayağı güzel yani. Bizimkiler şimdi karavanı toparlıyorlar. Bakımı yapılmış, çok güzel olmuş. İçi de tertemiz. Size bir karavan turu çekeceğim yani, söz verdim. Yani Mart ayı demeye bin şahit. Acayip sıcak hava. Valla 19 falan herhalde. 18-19. Bizimkiler şortları giydiler bile. Burayla uğraşıyorlar. Bak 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 ne yapıyor. Benim oğlum yine yardım ediyor babasına. Burayı açacaklar ve karavanı oraya çekeceğiz biz.
Kolay gelsin desene.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Yüzüne gözüne dikkat et, tamam mı anneciğim? Gözüne falan gelmesin. Burayı düzleyip karavanı buraya doğru vereceğiz. O zaman önde de yer kalacak.
Karşı.
Bir de şunu düzeltmemiz lazım o zaten.
Oraya kadar gidecek karavan.
O zaten yıkılmış, baksana, orayı halletmemiz lazım.
Bak.
Burayı temizlememiz lazım.
Taşlar böyle gidiyordu ya. Buraya kadar aldım ki karavanın lastiği böyle buraya girecek.
Geriye doğru vereceğim, evet.
Buraya arkası gelecek şekilde. Çünkü buraya yanaştırmam lazım ki kapıyı açabileyim. Orada kapısı var ya. Buradan çıkış yapacağız. Ama karavanı çekmeden önce şimdi buraya hemen çim ekeceğim. Yoksa çamura inmiş olur.
Burayı da bir temizlesek işte, bunları da bir aldırsak iyi olacak.
Bak ne yaptım biliyor musun dün? O yüzden uzun sürüyor aslında. Sen kızıyorsun bana. Önce ağaçları kestik. Burada iki tane ağaç vardı. Bunda biraz yüksek kaldı bak.
Sonra alacağım onu aşağı.
Alabilecek mi onu? Önce bir kazman lazım herhalde.
O tamam, ben önce bir seviyeyi göreyim, onu alırım.
Nasıl çalışıyor kıyamam.
Ama çok yorma kendini.
Çok yorulma, tamam mı anneciğim?
Yumuşatayım mı ben?
Yok, ben yumuşatıyorum.
Ha. Önce çapalıyoruz toprağa, sonra kuma atıyoruz. Zor iş ama yaptım yani bir şeyler.
İşte bir burası kaldı evin yani. Burayı da bir halledersek, verandamızı da halledersek tamamdır.
Bu taşlar buradaydı. Önce taşları aldım kenara.
Evet evet.
Bunlar saklıyorum, bu eski fayanslar.
Şey mi kiralamamız lazım? Konteyner falan mı kiralamamız lazım?
Vallahi bütün bahçenin büyük operasyonu, bütün çöpler burada. Şimdi belki bir ihtimal şunların çoğu kırılmış da bunların sağlamlarıyla belki bir ihtimal karşıya set yapabilirim. O zaman burada bir şey kalmaz zaten.
Evet. Mantıklı.
Ama buraya set yapmak da ölüm.
Evet, çok zor oluyor onu ya.
Yerinden kalkmıyor bu taşlar.
Onları bırak atsınlar Levent. Bunları kaldıramazsın sen. Belini falan sakatlarsın.
Burayı zaten açtım. Giriş kolay oldu.
Şurayı da biraz açmış. Giriş şuradan şöyle giriş kolay olsun diye.
Şuradan hemen atıyorum.
Bu ne sıcak hava ya valla.
Bu 4 tanemiz kalsın ama bu çok iyi oldu.
Ha, bunlar eve gölge yapıyor. Karavana gölge yapıyor. Kalsınlar bunlar.
Bunlar bizim...
Akşama banyo. Tamam mı?
Çünkü burada şöyle bir durum var.
Kolay gelsin.
Burada iki, biri buradaydı. Biri de buradaydı. Ama bunlar da büyüyor zaten.
Evet, kapatıyorlar burayı.
Şuraya kadar kapalı. Bu da burada.
Şu tahtalar var ya, onları alsak başka bir şey yapsak oraya ya. Hiç güzel değil onlar.
Bu var ya.
Ha, bunu mu oraya çekeceksin?
Bu oraya dönecek. Böyle devam edecek.
Ha, çevireceksin.
Her şey sırasıyla.
Anladım.
Önce bir pisliği kaldırmamız lazım.
Evet.
Sonra döndüreceğim oraya onu. Ha, dışarıya demir kapıyı yapamazsak eğer hemen. Bu kalır. Şuradan devamını getiririm. Bu durur terlik. Yoksa tarçın çıkar gider ama.
Evet. Yok be, Tarçın artık gidemiyor pek uzağa.
Yo yo gider.
Dikkat ederiz. Anneciğim çok yorma kendini, tamam mı? Yorulursan mola ver.
O biliyor ya.
Bir de o çoraplar kirleniyor.
Gel.
İçeri o çoraplarla girme. Anlaştık?
Yok, kirlenmiyor.
Kirleniyor, içine çamur giriyor.
Tamam, daha iyi. Çorapların kirlensin. Çıkarken, girerken çıkartır
Çıkarken
Sen
atarsın mesela.
çıkartırsın.
versen peki çorap?
Tamam, şimdi kirlensin, sonra ben hallederim.
Sen oraya koy çorap, bence ben giyerim onu.
Tamam, anlaştık, hadi. Kolay gelsin size. Bir şey isterseniz buralardayım.
Aa.
Bu arada Levent burayı da temizlemiş. Ben yine çamaşır attım. Benim çamaşır bitmez biliyorsunuz. Bütün fayansları falan sildi, bu dolapları falan sağ olsun. Gördünüz zaten öteki vlogda. Tertemiz oldu burası da. Buraya artık terlikle girmiyoruz kirlenmesin diye. Ve hazırlandım. Kısırımı da kapıya koydum. Üzerine streçledim. Biraz da turşu aldım yanıma. Onu da götüreceğim. Turşuyu da kısır iyi gider. Arabam gelmiş. Levent kapıda bakım için gitmişti. Geri geldi. Çocuklara bir şeyler hazırlayayım. Onlara kısır falan koydum. Buraya ayırdım. Dünden yemeklerimiz var. Ama yine bir sorayım, bir şey istiyorlarsa onları da hazırlayayım. Ondan sonra yola çıkalım. Is dit echt?
Dit zijn echte tulpen.
Ja?
Ja.
Mooi.
Mooi, hè?
Ja.
Günaydın. Dediğime bakmayın, tünaydın. Ben biraz ortalığı topladım. Aslında 1,5 saattir temizlik yapıyorum. Yani ortalık <laughs> toplamaktan. Öte aşağıyı falan sildim. Şimdi yukarı yatakları falan hallettim. Poyraz'ı şu yakınlardaki bir çiftliğe götürmek istiyorum. Keçi seyirmek istiyormuş beyefendi. Keçi aşkı depreşmiş. Efe futbola gitti. Antrenmanı var. Niyetliyim. Ha, evde yemek yok. Bilmiyorum. Dışarıda çıkacağız. Kim yemek yapacak? Artık herhalde hava çok güzel bu arada. 19 derece. Hiç Mart gibi değil. Sanki Nisan, Mayıs. Olmadı yine atarız bir şeyler. Mangal üstünde yaparız yani. Bilemedim. Mutfağımı falan topladım. Süpürge çalışıyor. Öyle. Poyraz'ın doğum günü için sipariş vermiştik. Onlar geldi az önce. Burada böyle paket yapıyoruz çocuklara dağıtmak için. Şöyle kalemlerden aldık. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bunları çıkartıp arkaya takıyorsunuz. Her renginden var böyle boncuk boncuk kalemler. Bir de şöyle pasta süsleri aldık. Bunu da açayım şimdi göstereyim. Böyle futbollu pasta istemişti. Bir tane top çıkıyor. Kale çıkıyor. İçinden oyuncular çıkıyor. Böyle pastaya takmak için süsler çıkıyor. Bir ay falan kaldı. Hatta bir aydan az kaldı Poyraz'ın doğum günü. O yüzden şimdiden hazırlık yaptık. Tarçın Bey'i yıkadık biz. Poyraz da yardım etti bana. Hatta kuruttuk, kurutma makinesine çok korkuyor. Kaçıyor. Altları kurutturamadım. Yani izin vermedi ama üstleri bayağı kuruttum, taradım. Şimdi yemek yiyor beyefendi. Keyfi yerinde. Poyraz giyindi. Biz çıkıyoruz yavaş yavaş. Karavan bakımdaydı. Levent şimdi onu almış. Geliyormuş. Mangal yakarız dedi. Biz çabucak Poyraz'la bir gidelim, sevsin keçileri falan. Efe de gelir o arada. Bir şeyler aldı. Canım köfte falan istiyor dedi. Mangal yakacağız yine. Kolayımıza geliyor. Hem de seviyoruz. Evet, çok güzel bir yere geldik burada ormanın içinde.
Burada birileri şey yüzer ha, hayvan yüzer.
Evet, orada ördekler var zaten ileride.
Burada.
<clears throat> Ormanın içinde bulamadık da bir bayana sorduk. O da çocuğuyla geziyordu. Muhtemelen dedim o da Burdur'a gelmiştir. O da bize gösterdi. Güzel bir yer burası böyle. Bizim eve 5 dakika burası. Eğer hoşumuza giderse hep geliriz. Poyraz ne dersin?
Peki burası nere? Hangisi?
Burası da Leyli. Söylemeyelim. Evimize yakın yani. Çok yakın. Okey. Neler varmış?
Bunlar
Ördekler varmış. Kuğular varmış.
kuzu da var.
Bak ağaç kakan mı yiyordu bu?
Aa evet, ağaç. Bu şey ağacı yiyor değil mi?
Ha.
Ağaç yani. Bu ne ya?
Güzel.
Bu tanımıyorum hiç. Karda.
Şurası kırmızı bir kuş.
Ha, karda.
Şunlar karganın bir türü olduğunu biliyorum ben. Bunları görüyorduk zaten.
Bu ne? Kolmeyiz.
Evet, bilmiyorum ki vallahi hangisi.
Bu normal kuş.
O güvercin herhalde.
Bunu da görmedim.
Güvercine benziyor. Hadi gel bakalım gezelim biraz.
Yok.
Güzel bir yol var böyle ormanlık.
Ha, buradan gidiyorum doğru. Dolan.
Girişi bulamadık.
Aa bak bak.
<laughs> Burada ördekler var.
Tavşanlar. Nasıl giriyorlar ki buraya?
Bilmem. Orada tavşanlar var. Poyraz çok sever. Ay Poyraz kocaman he.
Abi büyükmüş bu.
Bak. Kocaman bir tavşan.
Büyükmüş.
Merhaba.
Büyükmüş. Fındık kadar değilmiş.
Evet, fındık küçüktü bundan. Aa geliyor baksana. Sevdirecek kendini. Yine de dikkat et he.
Yok bir şey yapmaz ya. Ben tavşan sevmiş çocuğum.
<laughs>
Yemek yiyor.
Evet, otları yiyor.
Burada hayır, bunlar keçi.
Bunlar koyun. Senin vardı ya hani Bodrum'da. Doğurmuşlar ya.
Anne.
Onlar da geliyor.
Şey tavşanlara gidelim.
<laughs> Tamam, tek tek sev.
Tombik tavşan.
Bunlara da yazık. Bunları da sev.
Aa bunlardan korkuyorum.
Korkuyor musun? Baksana boncuk boncuk bakıyor.
Buna bak. Şöyle şöyle kafa sallıyor.
<laughs> Çok tatlı.
Anne kafa sallıyor bu.
Evet. Keçilere bak.
Bunlar ya
Ya yavrusu var. Poyraz yavrusu var. Çok tatlı.
girebiliyor muyuz? Aynen oradan giriliyordu.
Bilmem. Ha?
Aynen giriliyor, giriliyor.
Oturuyor bak Poyraz.
Anne giriliyor. İstediğin zaman girebiliyorsun.
Ya. Gel sevelim.
Girek. Korkuyor.
Su içiyorlar.
Tavşanlara girebilir miyim?
Bilmiyorum, giriliyorsa gireriz.
Giriliyor. Isırıyor. Oha!
Oo kocaman.
Arkaya bak. Kocaman bir şey. Bu konuşuyordu çok iyi.
Seninle Poyraz merhaba de.
Isırma.
Hi. Hi. <laughs> Hi.
Isırması. Isırırsa. Isırıyor.
Isırıyor. Muhabbet kuşları var. Bak orada oturuyorlar bak.
Tamam. Aa.
Ne istiyorsun Poyraz'dan? Şöyle tırnağını ver bakayım. Bu da böyle papağan.
Patisini. Bana küçük.
Papağan o da. Isırıyor he?
Ya papağan acıtıyor.
Isırır. Isırır. Oo bir sürü var bunlardan.
Onlar.
Burada bak üç kardeş oturmuşlar.
Ha, üç kardeş.
Burada da şu vatandaşlar varmış ama içerideler mi?
İçeride.
Bakayım.
Bizim neredesiniz vardı?
İçerideler. Çıkmıyorlar vallahi. <laughs> Sıcak diye.
Aa,
Poyraz gel buraya bakalım. Tavuklar falan var burada.
bunlar oturuyor. Bu uyuyor. Aa, tavşanlara girebiliyoruz.
Bildiğin bizim tavuk.
Tavşana girelim. Açılıyor mu?
Yok yok kilitli. Girme, korkarlar belki, yazık.
Başka biri girmişti. Açılıyor.
Allah'ım Poyraz suratına bak şunun.
Fındık gibi. Ha, açılıyor evet.
Evet.
Açıl. Merhaba.
Elini falan çok şey yapma ama bilmiyoruz huylarını suylarını.
Tamam.
Sev bakalım, sevdirecek mi kendini?
Ana.
Sev.
Gel.
<laughs>
Çok yumuşak şey var, hayatı var.
Evet.
Ha bu da burada yatıyor.
Evet.
Aa, siyah'a bak.
Evet.
Sen de gelecek mi?
Yok yok. Çıkalım, belki bir şey derler. Sormadan girdik.
Hayır ama öbürleri de giriyordu.
Hmm.
Ya.
Git bak o yatanı sev. O biraz sakine benziyor.
Yatan sakin olmadı.
Sevdiriyor değil mi?
Çok yumuşak şey tüyleri var.
Evet.
Şey fındık gibi değil.
Şu bizim fındığa benziyor aynı. Böyle dolaşıyor ortalıkta işte. Poyraz ne diyorsun?
Domuz.
<laughs> Bir şeyler yiyor.
Göbeği varmış ama. Aa, yavrusu var bunun.
Nereden biliyorsun? Olabilir, bilmiyorum.
Sevdiriyorlar. Sevdiriyor. Ya Hasan. Oğlum, bunlar hiç doymuyor mu ya?
<laughs> Doymuyorlar galiba.
Ha? Neyse.
Her şeyi yiyorlar değil mi? Bütün otları yediler.
Ot kalmamış. Daha yedireyim.
Bir şey daha öğrendi. Ne öğrendin?
Şey, bu keçi tüyü
Koyun tüyü.
koyun tüyü dışış.
Ne yapılıyormuş koyun tüyüyle? Bunlar yapılıyormuş. Değil mi? İp oluyormuş onlar.
Bunun üstünde yatsam ben çok
Poyraz hayvanlara bakıyor birazcık da. Bu nasıl hava? Yani 3-4 gün önce -3'tü. Ramazan günü nasıl bir bereketli hava. 20 dereceye geçti vallahi, çok sıcak. Yaz gibi ama böyle kalmayacakmış ne yazık ki. Keşke kalsa. Gelmez, Tarçın Bey'i bıraktım. Dışarı çıkmak istiyor. He?
Kapıyı kapattım, çık.
Sen bak, yıkadım onu, tertemiz oldu.
Ha, gitsin kurusun.
Gördün mü?
Ha, parlamış valla.
<laughs> Tertemiz oldu.
Gerçi ya 6 günde parlıyor saçları. Bak bu da büyüdü ha.
Gördüm gördüm, bayağı büyük.
Nane de öbürü de şey maydanoz.
Bakacağım onlara şimdi. Bu arada şu sineklikleri yaptırdım ya, çok acayip memnunum yani. Hava yazdan kalma gibi. Ne aldım? Kıyma aldım, tavuk aldım. Buzlukta vardı ama şimdi dedim onları şöyle durmayayım. Çekirdek aldım. Gece tabii soldan sonra. Sucuk aldım. Abur cubur aldım. Atıştırmalık Poyraz istedi. Bir de böyle ayran aldım. Şöyle hoş bir. Ondan sonra şöyle Hindistan cevizli bir şey. Öyle gördüm. İftardan sonra yeriz diye aldım. Bir de 9 kat. Şunları çocukken çok yerdim. Şimdi ne yapacağız? Köfte yapacağız ama Levent içinde hiçbir şey istemiyor. Yani bildiğiniz ızgara köfte. Sadece baharat. Bilmiyorum soğan koyuluyor mu ızgara köfteye? Ben biraz koyarım. Soğan, tuz, karabiber o kadar. Yani başka bir şey yapmayayım. Az sonra yaparım. Daha erken. Ayranı da koyayım buzdolabına, soğusun. Yani bir de kısırımız vardı. Dün yapmıştım. O da iyi yani. Onu da yeriz.
Bir de yeşil salata değil de çoban salata yapacağım bu sefer. Canım öyle istedi yani. Tatlı bir şey olsun. Bulaşık makinesi bitmiş. Onları ben yerleştireyim. Vallahi mis gibi hava arkadaşlar. Yazdan kalma. Bakayım benimkiler ne yapıyor? Şunlar çıkmamıştı. Bu ikisi çıkmıştı da. Bunlar da başlamış çıkmaya. Burada minik minik başlamışlar. Maydanozlarım ve nanelerim. Bunlar bayağı çabuk çıktı. Kıvırcık bunlar salata. Şu. Bunlar da rokaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet rokalar. Biberler daha çıkmadı. Orada küçük bir şey biber koydum ama biberler hep geç çıkıyor. Neyse ki rokalar çıkmış. Tatlışlar. Büyüyün siz bakalım. Şimdi arkadaşlar son dakikalar, son saatler ben biraz <laughs> mortingen olduğum için <laughs> dedim ki hani önceden bunları yoğurayım. Köfteleri yaptım. Bu sefer böyle yaptım. Levent içine bir şey istemedi. Sadece birazcık soğan var. Çok az. Çok iyi şekilde rondodan geçirdim. Baharat var. Başka da bir şey yok yani. Bildiğiniz ızgara köfte. Şimdi tavukları da baharatlayacağım. Bunları da dolaba kaldıracağım. Böyle hazır olsunlar yani. Bu şekilde daha kolay olur. Hemen alırız, çıkartırız, yaparız. Bunları da biraz sıvı yağ koydum. Bir de tavuk baharatı. Böyle güzel çıtır çıtır oluyor. Poyri ile baba yine iş başında. Ne yapıyorsun annem sen?
Şeyleri
Sandalyeleri mi temizliyorsun? Aferin sana. Akıllı oğlum benim, hiç durmaz. Hep yardım eder babasına. Sandalyeleri fırçalıyor artık. <laughs> Sezonu açıyoruz yavaş yavaş. Çekirdek aldım. Akşam çekirdek yer miyiz ateşin başında?
olur, ateş yakarız, yeriz.
Evet, dün akşam da yedik biz. Geç vakit şu ateşi yaktık, onun başında çekirdek yedik. Seviyoruz. Saat 6'ya geliyor. Biz başladık. Bugün mangal Poyraz'dan. Poyraz dedi ben mi yakacağım mangalı? Babası açtı. O koydu üstüne. Ama kaçtı. <laughs> Gelir şimdi. Mangalcı başı. Mangalı bırakıp gitme. Aferin aferin olacak. Yavaş yavaş hazırladım sofrayı. Yani başladım, daha tam kurmadım ama pilav yapmadım. Vallahi arkadaşlar kısır var dünden, turşumuz var, çoban salatamız var. Orada da köfte yaptık. Aslında köftenin yanında pilav iyi olurdu ama istemediler. Sucuk var, tavuk var. Allah ne verdiyse babası öğretiyor. <laughs> Evet, iftardan sonra çocuklara Türkiye'den atıştırmalıklar aldım. Türk marketinden değişik atıştırmalıklar. Onları deneriz büyük ihtimalle. Bir de çekirdek aldım. Bu ara en sevdiğimiz şey ateş yakıp etrafında çekirdek yemek hep beraber. Ailecek yaptığımız aktivitelerden biri. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.